Şemdinli'de bir hain pusuda, saldırıda hayatını kaybeden Mehmetçiklerimize rahmet, ailelerine ve milletimize ve Türk Silahlı Kuvvetlerine de tekrar başsağlığı ve sabır diliyorum. Son kırk dokuz günde altmış bir evladımızı bu şekilde kaybettik. Tam otuz dört ilde ocaklar söndü. seksen bir ilde gözyaşı döktük. Bu altmış bir şehidimizden bir tanesi Yüzbaşı Ali Alkan. Osmaniyeli bir ailenin oğlu. İki ağabeyi de asker. Birinin adı Mustafa Assubay, birinin adı Mehmet Yarbay rütbesinde. Mehmet Yarbay ne dedi? Düne kadar çözüm diyenler ne oldu da sonsuza kadar şimdi savaş demeye başladılar? Saraylarda otuz tane korumayla gezip, zırhlı arabalara binip bir de şehit olmak istiyorum diyorlar. Böyle bir şey yok. Bu isyanı herkes duydu. Herkes bilsin, bu cümleler harfi harfine bizim de düşüncelerimiz. Mehmet Yarbay'ımız çok büyük bir acıyla böyle bir feryatta bulundu. Bir kısım medya, burada kalem tutanlar, troller ve bir dolu alçak kendisine hakaret etti. Bakın şu alçaklara hiç kelimemi esirgemeden söylüyorum, aynen şunları ifade ediyorum. Bu millet şehitlerine ve şehit yakınlarına asla hakaret ettirtmez. Bu insanları parayla tutan, bunların maaşlarını kamu kaynaklarından ödeyenler bu hakaret suçunun da ortağıdırlar. Hiç unutmasınlar. Sonra çıkıp şehit cenazesinde elini tabutun üstüne koyup ağlayan, içi parçalanan bir babanın yere diz çökmüş görüntüsünün önünde konuşma yapabiliyorlar. Dün analar ağlamasın deyip bugün acılı annelere ne mutlu size oğlunuz şehit oldu denebilir mi? O acılı annelerden helallik almadan açık söylüyoruz, Türkiye yönetilemez kardeşim. Terör sorunuyla tam otuz yıl geçirdik. Bu otuz yılın on üç yılında, yani yarısında tek başına Adalet ve Kalkınma Partisi iktidardaydı. Bütün milletimizin şu soruyu çok açık ve net sorması gerekiyor. Bu on üç yılda ne yapıldı ki bitme noktasına gelen terör bugün en azgın haliyle karşımıza çıktı? Şimdi buradan açıkça çağrıda bulunmak istiyoruz. Evet, P K K bir terör örgütüdür. Derhal silah bırakmak durumundadır. Ama A K P de artık Öcalan ile arasına mutlaka mesafe koymalıdır. Terör bir yandan Türkiye'yi sarsıyor, diğer yandan da ekonomik darboğaz toplumu germeye başladı. Yılbaşından itibaren Türk lirası dolar karşısında tam yüzde yirmi iki oranında değer kaybetti. on üç Ağustos'tan beri A K P C H P koalisyonunu çıkmaza sokanların kararından sonra reel sektörün uğradığı toplam zarar otuz iki milyar dört yüz milyon Türk lirasıdır. Kim ödüyor bu parayı? Bu parayı sırça köşklerinde oturanlar ödemiyor. Onlar kazanıyor bu durumdan. Hiç merak etmeyin, onların gemileri yüzüyor ama milletin ocağı tütmüyor. Milli iradeye saygı demek aynı zamanda sandıktan çıkan seçim sonuçlarına da saygı demektir. Türkiye bedel ödemesin dedik. Milli irade hayata geçsin dedik. Türkiye bu süreçte geçici baştan sağma hükümetlerle yönetilmesin dedik. Küçük parti çıkarlarını bırakalım, kişisel hesaplarımızı bırakalım. Biz önce Türkiye diyoruz da size de önce Türkiye dedirttirelim dedik. Ama önce saray dediniz. Onlar dertlerinin ne olduğunu açıkça söylüyorlar. Bazı bakanlar talihsiz açıklamalar da yapılıyor, yapıyorlar. Efendim, başkan olsaymış tabutlar gelmezmiş. Bunu söyleyen bakanlar var. Ey milletim, sevgili yurttaşlarımız, bunu söyleyenler A K P'nin bakanları. Bu açıkça açıkça bir suçun itirafıdır. İşte bugün akan kanın da ekonomideki sıkıntının da baş sorumlusu adres olarak ortaya çıkıyor. Şimdi önümüzde bir seçim var. bir Kasım'da Türkiye bir seçim yapacak. Bir tarafta önce Türkiye diyenler var. Diğer tarafta önce ben, önce benim çıkarım, önce benim korkularım diyenler var. Bir tarafta Türkiye için elini, gövdesini taşın altına sokanlar var. Bir diğer tarafta tepeden emir almadan adım atamayanlar var. yedi Haziran'dan beri milletimiz izliyor. Milletimiz görüyor. En güzel notu da milletimiz verecektir. on üç yılda bu ülkeyi ne hale getirdikleri belli. Biz Türkiye'den sadece dört yıl istiyoruz. Huzur için, barış için, kalkınma için, hukuk devleti için, demokrasi için, birlikte yaşama iradesini güçlendirmek için, temel uzlaşmazlık konularını çözmek için biz milletimizden dört yıl yetki istiyoruz.